Evet, bekliyorum.
Hala arabayı çıkartmadık ya.
Mustafa konuşma. Lan telif yiyeceğim. O dans var ya, bir, o, bir oraya bir buraya.
Alo, geldim.
Lan yayında da demezsin böyle ya.
Ne oldu?
Lan yayındayım.
Tamam. Ee, sen gelin. Konum at. İstiyorsanız gelin.
Şu an biri yok.
Sen nerede yaşıyorsun? Nerede peki? Orası.
Oha, yer söylüyor. Bütün herkes yerindeki oraya gelecek.
Hangi yerinde? İstanbul'un?
Bilmiyorsun.
Ben Maltepe'deyim. Maltepe'deyim. Tabak, Güllük Mahalle, Sivil Sağlık.
Arkadaşlar e, Charlie Lokesa'nın sizin öp öpmemesini istiyor. İstiyorsanız gelin.
Bu arada grupta sesiniz az geliyor, oyundan konuşun.
Ne? Çocuğa davet at. Çocuk adama davet atsana oğlum. Haydi. Haydi. Ya üç tane inek yersin ya. Ona dik ya. Sen gibi ya. Kizandan sen nedir? Haydi.
Hey Karan,
Yaparsın. Efendim.
öleceksin.
Neden?
Uyarı verdim, bu son uyarı. Tatlı ya da çirkin değilsin.
Neden oğlum? Ne?
İkisi de değil. Tatlı ya da çirkin değilsin. Gözlerin görünmüyor diyorum.
Oğlum öyle bir şey yok be Bartu ya.
Oğlum ne tatlı, tatlı ya da çirkin dedim ya.
Tatlı ya da çirkin mi dedin?
Yani Black şey dıdıdıt var ya, telif yemeyeyim diye söylemedim ismini. Ne gitmiştik ya bir kere, onun yaptığı gibi.
Aga ama ben de Özgür'le bir şey yapacağım.
Kedi ol, Allah Allah.
Bu tatlı sayılır mı? Bu tatlı sayılır mı? Ya da çirkin mi sayılır? Tatlı mı çirkin mi?
Söyleme Bartu. Söyleme Bartu.
Oğlum sen de kedi ol.
Yarışmada.
Neyse ben susuyorum. Uyarımı verdim.
Ya çok gıcıksın ya Bartu. Sen oradaki adam gibi gıcık birisin.
Niye tatlı ya da çirkin? Kedi ol, ne bileyim.
Oğlum ben de ama ben de oğlum ben de Özgür yapacaktım.
Kedi ol.
Ben de Özgür yapacaktım.
Tamam kedi ol. Olamaz mısın kedi?
İyi ben de Özgür.
Mustafa sen değiştir o zaman. İkiniz de özgür olabilirsiniz ki bir şart yok. Hanginizi daha çok beğenirsem yani.
Kanka düzgün mü müzik aç?
Telifsiz açıyorum, ne yapayım?
Ben arkalığı ne yapıyorum? Bunu kalsın demedim.
Aga bunu açtım bak.
Ya telif yiyeceğiz. Sanki mal açtı oyunu. Lan,
Ben dansın şeyi.
lan telifli müzik değil mi? Şarkı değil mi yani?
Oğlum seninkisi de şarkı.
Ya o telifli ama. Benimki telifsiz. Mustafa eğlenecek.
Ya.
Sırtındakini anlamadın galiba.
Kendi sırtlığı.
Boş ver Bartu, boş ver.
İşte.
Beğenmiyorsan değiştirin.
Lan beğenmiyorsan diye bir şey yok.
Oğlum kendi sırtlı.
Evet kendi.
Kendi sırtlı o.
Kendi sırtlığını yapmak yasak mı?
Evet.
Yasak tabii ki, o kombin yarışması olmuyor ki.
E, o zaman öyle yapsa herkes kazanırdı.
Aynen, ben de Özgür'ün arkalığını takarım, onun kazmasını takarım. Bartu.
Tamam o zaman.
Yok, o benim arkadaşım.
Of çok iyi oldu ya arkalı.
Oğlum artistlik yapmayın dedim.
Kimse yapmıyor ki.
Sen kime şekil yapmıyorsun lan?
Planöre bakacağım değil mi?
Hmm. Yok bakmayacağım planöre.
Planöre bakma.
Aynen bakmayacağım zaten.
Kazmaya bak ama.
Dansa bakacağım. İkisi dans.
Planöre bak. Abi oğlum her şeye bakacağım dedim. Planöre de bak.
Oğlum ona nereden bakayım?
Danslara mı bakacağım?
Trambolin diye bir şey var mı sanıyorsun sen?
Oğlum trambolin gitti değil mi?
Evet. Nasıl bakayım planöre?
Bey de benim hiç marketten satın aldığım dansım yok ki.
Ama portal var.
Ya ona mı bakacağım şimdi? Pr- Bakın olanları söylüyorum.
Da- danslar olmasın.
Dur bekleyin, olanları söylüyorum.
Olanları söyle.
Karakter, çanta, kazma, ee, neydi?
Evet.
Kaplama, bu kadar. Bir de dans.
Evet.
Dans söyledim galiba da.
Dans olmasın abi, ben hiç item shop, item, item shop.
İki tane dans. Oğlum ne dans yok. Oğlum her kombin yarışmasında dans kullanılır.
İyi de item shop'tan aldığım hiç dans yok ki benim.
Item Shop'tan almana gerek yok ki. Battle Pass de olabilir. Benim de yok Item Shop.
Neyse artık ben konuşmuyorum. Bu sefer hiç konuşmuyorum. Bu ne ya?
Tamam.
Kazanacaksınız yoksa?
Hiç. İki tane dans turu var değil mi? İki kaç tane dans turu var?
Hayır, bir. Bir.
Bir tane. Tamam.
Bak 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 burada bak burada bak burada. Bak burada.
Heh, bu nadir bir şey olduğu için bunu giyiyorum.
Yok abi ben girmeyeceğim ya.
Niye?
Oğlum tatlı diyorsun, tatlı dans nasıl bulayım ben? Tatlı dans mı olur?
Ya kara- hayır, o karakterine uygun olacak o. O dans karakterine uygun olacak.
Ya tamam. Ye- mesela ben yeşilim ya. Yeşil gibi bir şey değil mi?
Sen baksızdın.
Öyle bir şey demek istiyorsun.
Ya senin senin karakterine uy- uysun işte.
Değil mi?
Mesela benimki bu ya. Ee, şimdi onu nasıl göstereceğim?
Evet.
Hmm.
Bütün hepsi sende.
Ben fashion show'cumu... Ay bu değil, pardon, yanlış yaptım. Hmm.
Çorap var mı? Çorap.
Hmm. Mesela robotları sevin.
Tamam, ben bütün şeylerimi ayarladım.
Hani kendi robotlar yapıyor ya.
Yani kanka senin
Kaplama mı de, değil mi bir de?
Evet, kaplama.
ben kaplamada tamam da abi ya.
Eve mi gideceğim bugün?
Üf, çok gıcık kişi oldu ya. Üf ya, ağlayacağım neredeyse.
Bırakırım işte, oradan da kulübeye ben devam ederim.
Yok abi ben kaplamam ki. Yok ki. Yapamam ben. Başka bir şey çevirsen diyeceğim de diğer kişiler de var. İyi ben girmiyorum o zaman. Ben izleyiciyim.
Oğlum, ha, oğlum kaybedeceksin yani. En, en, az, en azından gir. Belki seveceğim. Nereden biliyorsun?
Oğlum yapamıyorum ki.
Ben bir dans bul, onu koy işte.
Dansım yok ki.
Belki severim.
Tatlı bir dans yapacağım abi.
Ya ta neyse bir şey yap işte ya.
Yaptım.
Oo, çok iyi kaplama.
Lol.
Kimse gelmedi mi hala?
Yok. En iyisi ben, biz kendi aramızda yayınsız yapalım.
Hayır. Hayır oğlum.
Twitch'te aç yayın.
Hani aslında aynen lan, Twitch'ten açacağım.
Ali, Ali Merto var bir dakika. Ali Merto var. Ali Merto var.
Hayır hayır hayır.
Ben bütün her şeyimi ayarladım.
Alo Ali Mert. Alo Ali Mert. Alo.
Yanına bir takıldı.
Ali Mert sesim geliyor mu?
Böyle böyle biz roleplay'e gideceğiz ha.
Ali Mert sesim geliyor mu? Ense sesim geliyor mu size?
Hadi hadi ver. Ver oldu. Ver ben.
Karan.
He.
Karan.
Efendim.
Karan.
Efendim efendim.
Karan.
Ya ne?
Karan.
Sesimin geldiğini sesimin geldiğini biliyorum Bartu.
<laughs>
Yankımamı şey yapıyorum.
Ya. Ali Mert ben de duyamıyorum.
Tık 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 tık.
Ali Mert anlamadı olayı. Söylesenize şuna.
Ali Mert.
Ha, ne oldu ne oldu dedi galiba.
Ebe düştü.
Bizi duyuyorsan dans et.
<laughs> Kendisi de.
Duyuyor.
Ebe düştü.
Kombin yarışması yapacağız, ona göre giyin. Tatlı ve çirkinmiş. Bartu'dan duyduğuma göre.
Hayır, çirkin ve tatlı.
Tatlı ya da çirkin yap. Kendine yani.
Ha, benim Karan, ben de sana dediğim bu ya.
Uva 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 uva.
Çirkin oldu.
Bartu bir şey soracağım.
Ha.
Şimdi ben beyazım ya.
Ha.
Ya tatlı bir şey ya da beyaz bir şey takabilir miyim?
Alo.
Beyaz bir şey takabilir miyim?
Alo.
Tak. Ya bak, sadece karakter olarak tatlı diyorum.
Tamam.
Diğer hepsi o karaktere uysun.
Hı?
Tamam.
Alo.
Tamam abi. Sonunda be ya.
Şurada
Alo. Ses geliyor mu?
Geliyor.
Gelmiyor.
Evet, tamam.
Geliyor Ali Mert.
Sırtlı kaplama ve
Şey,
bilmiyorum ya.
dansa bakacağım.
em, şey yapıyoruz. Fashion show yapıyoruz. Gelecek mi?
Gelirim.
Canlı yayında.
Ha.
Okey.
Bu arada yine söylüyorum uyarı. Karaktere bakıyorum. Dansa bakıyorum. Kaplamaya bakıyorum.
Abi üç kişi üç kişi olmaz ki bu iş. Kim kim şeyler? seksen misin Bartu?
E oğlum Teko.
Hatta üç kişi olsun mu?
Jüri.
Ha oha oha oha. Oğlum kaç kişi
Zaten
Vaa, vaa, vaa.
toplayacağız da öyle yapacağız? Oğlum kaç kişi topluyoruz da öyle yapacağız?
Asım dostum.
Adama bak ya. Üç kişi yapalım diyor.
benim aklıma geldi. Discord'dan önce toplayacağım. Ödülsüz. Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Samet Parlak'ın Discord'undan toplayacağım.
Niye çıktı Ali Mert?
Ne? Yiğitleri de davet edeceğim. Sen de Kerem'i davet et Bartu.
Bak Trio versus aramayı dedim. Ödülsüz kombin yarışması gelen
Hey, hey, hey. That I on my heavy radio shy. Hemen sen hani Dans dans. Yanlışlıkla çıktım. Yanlışlıkla çıktım.
Parlak'ın Discord'undan oyuncu topluyorum.
Tamam. Dans mı dans mı?
Şu an hiç kimse yazmadım.
Bartu. Bartu. Bartu Ali Mert gelmiyor.
Efendim. Niye? Ne demiş? Ne dedi?
Şimdi istemiyorum diyor. Bekleyin ben geleceğim.
Aha bir kişi geliyor, bir kişi geliyor, bir kişi geliyor.
Tamam. Benim bekleyin geleceğim.
Oha üç kişi birden geliyor. Çok iyi.
Lan? Niye çıktı?
Çok iyi.
Kim geliyor?
Kombin yarışmasına kaç kişi topladım şu an?
Kombin yarışmasını sen kendin mi açtın? Ne yaptın?
Yok şey ben olayım bence jüri. Çünkü herkes şey yapıyor.
Niye? Benim. Ben kombin yapamam çünkü benim.
Meşçi. Katılacağım diyor bir kişi.
Alo Mustafa, kimler geliyor?
Kaç kişi topladım oha.
Kaç kişi?
Üç.
Üç, üç kişi falan.
Üç kişi. Oğlum hemen adlarını yazsınlar gelsin.
Ben kabul etmem yani, siz kabul edin.
Tamam. Adını söylesin. Kanka adını yazsın. Söyle adını yazsın.
Ben ekledim arkadaş onu. Arkadaş e, gönderdim.
Tamam. Hepsini davet et. Hepsini. Hepsini davet et.
Kabul eder. Kabul etsin. Ha etti. Gruba davet et.
No, no. Ben grupta duruyorum, ne dediğini söyleyin.
Tatlı ya da çirkin yapabilirsin. Kombin böyle. Tatlı ya da çirkin.
Zıpla ile çekirge, hopla ile çekirge.
Merhaba. E, tatlı ya da çir- çirkin yapacaksınız kombininizi.
Ne?
Ya tatlı ya da çirkin yapacaksın kombinini.
Ne?
Çirkinse kaybettiniz bu arada.
Evet bu arada boş yapma.
<laughs>
Ha? Pick up var mı?
Bir dakika, papelli mi? Papelli mi?
Hayır.
Değil.
Aa, bay bay.
Ya
Ben hepsine dedim abi ödülsüz diye. Niye geliyorlar o zaman?
sen çıkacaksın mı?
Ne alıyorduk lan unuttum.
Kombin yarışması.
Ödülsüz ama onu söyleyeyim. Başta yazdım ben.
Tamam. Niye ödülsüz?
Atma isteğimiz yok.
Niye oynuyoruz o zaman?
Eğlencesine.
O eğlencesine.
Çok eğlendim.
Ne oldu?
Kanka, biliyorum tabii ki de papelli olmadığını biliyordum, yazmıştın zaten. Eudora, İbo, Eudora'nın şey yapayım mı kanka? Grupta, lobide.
Ettim ama gelmeyecek galiba.
Hı. Tamam.
Bir kişiyi daha davet atıyorum.
Evet.
Aa. Eudora birazcık kombin yarışması oynayalım kanka. Sonra da arena gireriz.
Abi her yerde paket loot'um var. Bir kapışma takımında hiçbir şey yok.
Kanka gel bak kanka, çık, ben sana göstereceğim kanka onu nasıl düzelteceğini.
Evet.
Sonra geri gelecek misiniz?
No.
Ay çok merak.
Oğlum neden onlar çıkıyor ya?
Bir kişiyi daha davet atıyorum şu an ve Harley Quinn'i var güzel.
O çirkin ya da tat. Onu çirkin diye kabul ederim.
Oğlum o tatlı.
Oha!
Sen balsın Bartu.
Tatlı. Nesi tatlı lan Larkin'in?
Oğlum o tatlı.
Adam küfür eder lan çirkin dersek ona.
Valla.
<laughs>
Ben de küfür ederim oğlum sana.
Çünkü mallık yapmış olursun. Burada onlar geri gelecek herhalde değil mi?
Bilmiyorum. Ben bir...
Sen Samet Parlak'ın Discord'undan mı yapıyorsun?
Evet.
Ha, o yüzden böyle dangalak kişiler var.
Senin ismin ne? Şeydeki.
E O S F C on iki.
Ne?
Saçma sapan. Ya eski nickim benim.
Hem söyle ismini.
Bir dakika. Ben bu adama arkadaşlık attım. Niye hala kabul etmedi?
İsmini söyle.
Dur.
Ben ekleyeyim. Söyle.
Ne bir dakika.
Bartu bak bir dans yapacağım. Sadece anladın mı anlamadığını söyle, tamam mı?
Şu an söylemeyeceğim. Şu an söylemeyeceğim. Bakmıyorum. Kombin yarışmasında. Bu arada şey, ismin neydi?
E O S
Eos mu? Eos mu yoksa Eos mu?
F C on iki. E O S Y ile.
Şey, sen nereden açıyorsun öyle?
Evet.
Hı?
Neyi nereden açıyorum?
O şey.
Yayını.
Hayır. Ee, ismi neydi ya? Fashion show yapacağımızı. Nereden söylüyorsun?
Discord'dan.
Ee, Discord'dan.
Eos evet, Eos evet.
Discord'dan nereden?
Ya Samet Parlak şeyinden.
Discord'dan nereden? Ya oradan nereden işte? Aa,
V S Trio arama.
oradan mı?
Ha.
Adı ne ama çocuğun?
Böyle.
Eos.
Heh, biri daha geliyor. Ben geliyorum. Ama ödülsüz diyorum.
Kanka Eos ne kanka? Eos ne? Adı ne çocuğun?
V S Trio arama diye bir şey yok ki.
Eos.
E O S F C on iki.
Eos S C.
S C değil F C. Hah, bir kişi geliyor, ödülsüz olsun bir şey olmaz diyor. Ee, eğlencesine dedim. He, bir düzgün çocuğa benziyor. Ahmet alt tire.
Şey, ismin neydi oyundaki Mustafa? Hayır, Discord'daki.
Ya E O S F C on iki dedim ya.
Ya orada yok ki.
Senin
Bak şey mi? V S Duo ya da Trio arama. Ya da değil de.
Evet.
Bir şey yaz bakayım.
Yazacağım.
kimler geliyor gençler?
İsmi neymiş gelenin?
Kişiler geliyor mu?
Ediyorum davet ama bilmiyorum.
Yazıyorum bekle. Yazdım.
He şu. Tamam gördüm.
Adam arkadaşlık isteği attım, kabul etmedi hala.
Biri ben yazmış. Alo. Mustafa biri ben yazmış.
Kime?
Sana galiba bak.
Hayır hayır ona ona attım işte.
Kabul et yazsana çocuğa.
Yok o şeyden V S Duro'ya aramadan biri ben yazmış.
Kabul et yazsana.
Ya bana yazmamıştır belki. Eğer süreci.
Ha, sana mı yazıyor? Şey.
D M D M D M olarak.
Demeden mi yazıyor?
Ha.
Ben V S Trio Do Trio'dan ben yazmış biri. Bak bir daha istiyorsan.
Aynen gördüm. G P Bartu.
Ne?
Ha G B Bartu.
O ben değilim ki.
Ha değil misin sen?
Yok ben değilim.
Biliyor musunuz Sertu çıkıyormuş bir de.
Sen ona bir şey yazdın mı?
Abi şu Samet Parlak neyini seviyorlar ya?
Sus adamı davet atacağım.
Oğlum yayındayım, ne diyorsun?
Bartu, hadi iyi akşamlar.
Şaka yapıyorum.
Güle güle denir lan.
E,
Lavaboya gidip geliyorum demiş. Ama gel.
O ben diyene bir şey yazdın mı?
Bartu yayını kapat. Bartu yayını kapat.
Niye?
Oğlum.
Hani söyle niye?